O başla.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ikinci bölümünde getirdim. Tavşan olduğum için yanımda Miraç var.
Evet arkadaşlar. Yine bir oyunda karşınızdayım. Arkadaşlar şu anda Doruk öbür bölümde beni kandırmıştı. Abi bu sefer Hex at Sank diyor. Fair you diyor.
Neredesin?
Ne demiyor?
Neredesin?
Sen beni kandırırsın. Ne oldu ya? Allah Allah.
Abi.
Doruk.
Bence bir tane biri oyundan çıktı.
Biri dediğin herkes çıktı.
Aa bakayım. Aynen. Arkadaşlar biz böyle kaldık.
Ana. İkimiz tek serverda gibiyiz. Hadi oynayalım bari.
Tamam.
Abi.
Hı?
Çok saçma oldu ya.
Aynen.
Abi.
Hı?
Oyunu bir durdur. Biz başka bir server'a mı girsek?
Yok.
Abi dur dur. Yok girme. Biz lobideyiz. Yoksa adamlar var bak.
Yok, 3 kişiyiz.
Bizi kim yakaladı?
Neysin?
3. Right var bir de. Robots. On pets.
Hı.
Robot don't. Aha kene oyunu.
Hı. Neredesin?
Söylemem.
Niye?
Belki şeysindir. Belki kendisindir.
Yok.
Emin misin?
Eminim.
Mavi kasanın oradayım.
Mavi kasadan geliyorum. Birazcık yürümek uzun sürüyor. Değil mi?
Evet.
Abi. Bir dakika şöyle yürüyorum. Mavi kasa.
Sen köpeksin. Senin koşman gerekiyor.
Mavi kasa.
Mavi kasa vardı ya hani. Kasa. Şey, biz hani orada saklanmıştık.
Hı. He, doğru.
Abi 4 kişi olmuşuz en sonunda.
Hı.
Abi yok, ben mavi kasayı bulamadım. Ortadaki çeşmede buluşsak.
İki tane mavi. Ne?
Ortadaki çeşme.
Tam ben zaten oradayım.
Hı, tamam geliyorum.
Kandırma ha. Kasa. Kasayı bulmuşsun. Merhaba. You and kandırıkçı.
<laughs> Kandırdım.
Kenny. Hadi gel öbürlerini bulalım o zaman. Ama Kenny olmayı seviyorum.
Bitti.
Ya Doruk. Beni mi buldun? Abi adamı aslan.
Gelin. Ne oldu?
Paşa.
Sen yok mu?
Adam paşan. Adam
Line 800 lira.
800 lirası var mı?
Adam çıktı.
Ana. Nazar değdi. Abi bir şey diyeceğim. Biz nasıl bir server'a düştük ya?
Bilmem.
Abi biz oyunu bir durduralım mı? Çoklu oyuncu gelsin.
Yok yok.
Ben böyle şey değil.
Neysin?
Neyse arkadaşlar. Sen nesin? Klasik geldi.
Ben insanım.
Neden söyleyeyim? Çünkü anladım zaten sen olduğunu. The A door is fourth. Ne diyor acaba? Doruk, bye bye.
Ben niye gidemiyorum?
Nasıl yaptı ya bu?
Ben niye gelemedim?
Hayır, sen gittin beni yakaladın 2 dakikada.
Yakaladım mı?
Hı hı. Hem gittim hem yakaladın. İzin ver biraz ya.
<laughs> Senin dostun olacağım, gel buraya. Ben bir şekerim. Oraya gitmeyeceğim, bana ne? Senin dostun olacağım, gel buraya. Zaten Adol kapandı. Senin dostun olayım daha iyi. Gel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Bozulmuş düşman yer gibi kaçar.
Bir dakika arkadaşlar.
Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar.
Evet arkadaşlar geldik.
Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Abi ne yapıyorsun ya Spiderman?
<laughs>
Oğlum çöpün içine girdik diye ne yapıyorsun? Sen beni nereden gördün bir kere?
Gördüm. Yukarıdan gözetliyordum.
Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar.
İşte senin pat diye çöp kutusunda böyle zıpladığını gördüm. Spider-Man gibi geldim.
Bozulmuş düşmanlar gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Ben kaçtım, bay bay.
Tamam.
Kaçtım ama.
Nasıl kaçtın?
Kaçtım. <laughs> Sen farkında değilken kaçtım. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Spiderman baba neredesin? Spiderman baba neredesin? Koşturdum ve yine zıpladım.
Ne oldu? Kaçtın mı?
Kaçtım bu sefer gerçek. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa tavşan Miraç yaşa. Yaşa tavşan Miraç yaşa tavşan. Ya bozulmuş düşmanlar yer kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Neyse arkadaşlar bugünlük bir videonun daha sonuna gelelim.
Yaşa tavşan Miraç yaşa.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.
Unutmayın, görüşürüz. Bye bye.